Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda yine İtalyan açılışı ile ilgili bir parti incelemek üzere beraberiz. Bu partimizde Leinier Domínguez Perez beyaz, Wang Hao siyah. Wang Hao'nun adını son dönemlerde zaten duymaya da başladık. Yine beyazlarla inceliyoruz. Son partimizi siyahlarla incelemiştik. Bu kez yine beyazlar tarafından bakacağız. Hazırsak başlayalım. Elimizden geldiğince oyunda neler olduğunu anlamaya çalışalım. Buraları biraz hızlı geçiyorum. Fil C beş oynanmış. C üç, at B altı, D üç. Kapalı merkez yapısı anlatmıştık. Oyunu beyazlar kapalı tutuyor. İlk önce gelişimimizi yapalım sakince. Daha sonra saldırılacaksa saldırılsın diyor. D altı. Siyahlar da filini dışarı çıktıktan sonra bir zincir oluşturuyor. Piyonlarını sağlam bir şekilde diziyor. Aynı zamanda da filin önünü açmış oluyor. Rok H altı. Beyazların neden H üç sürüp bu filin G dörde gelmesinden tedirgin olmadığını anlatmıştık. Bu şekilde bir manevrayla H üçten sonra eğer fil buraya kaçarsa atla yenebiliyor. Rok'tan sonra siyahlar E altı sürüyor. Böyle bir opsiyonu elinde bulunmuyor siyahların. Çünkü bu at buraya geldiğinde bu at vezirle bu atın çaprazını kapatmış olacak. Kaleye bir, rok. Basitçe iki tarafta gelişim yapıyor. Şimdi de beyazlar filin buraya gelmesinden değil de atın buraya gelip F iki karesine basmasından biraz çekince duyuyor olabilir. Bu sürülmeseydi de böyle gelinseydi kale E iki veya kale F bir geri dönülebilirdi, tutulabilirdi ama beyazlar kalemle bir daha oynamayayım diyor. Hem de fil de buraya gelmesin, kafam rahat olsun diyor. H üç oynuyor burada. A altı, D dört ve B dört tempolarından fili kaçırmak için güzel bir yer açıyor kendine. Aynı zamanda da bahsettiğimiz fili düşürme fikri var. Fil geri, fil geri dönemesin diye atla fili değişmek istiyor burada siyahlar. A dört ile hem vezir kanadından alan kazanıyor beyazlar, hem fil için yer açıyor. Önceki partimizde de Anish Giri ile Kovalev arasında oynanan partide de görmüştük bunu. Beyazlar vezir kanadından A dört B dört gibi saldırılar düzenliyor. Fil A yedi, B dört, D dört tempolarından kaçmak için önceden, zaten olacağı belli, önceden kaçıyor tempo yememek için.
Burada biraz karışık olmuş oklar ama size şöyle söylemek istiyorum. Atı buradan C üçten çıkamıyoruz. Güzel bir yere manevra etmemiz, bu atı güzel bir yere koymamız gerekiyor. Bunu A üçten bu şekilde yapabiliriz. Ama bunu D, D iki F birden yaptığımız zaman A üç C ikiden yaptığımız zamandan farklı oluyor. Çünkü A üç C ikiden yaptığımız zaman sadece E üç karesine gidebiliyor. Güzel kare olarak baktığımız zaman tabii ki B dört karesinde zıplayabilir vaziyette ama buraya pek tercih edilmez. O yüzden sadece E üç karesini görüyor. D iki F birden yapıldığında ise hem E üç hem G üç karelerini görüyor. İki farklı seçeneği var. Buna şu an karar vermiyor. F birden sonra karar verecek. Elinde bir tane daha opsiyon bulundurmak istiyor burada beyazlar. Kale E sekiz. Basit bir gelişim hamlesi. Ve B dört. Vezir kanadı saldırısına başlanmış oldu gördüğünüz gibi. File altı ile siyahlar zamanında diyebileceğimiz bir tepkiyle B dört sürüldükten sonra bu fili değişmek istiyor. Ve beyazlar burada alıyor. Almak yerine çok pardon. Belki beklenebilirdi de herhangi bir hamle oynayalım. Bu da o kadar fazla kötü değil beyazlar için. Ama beyazlar burada alıyor. Şimdi burada siyahlar kaleye altı alıyor. Bunu öncelikle söyleyelim. Ama F E altı alırsak ne olur? Bir bakalım. Çünkü genellikle böyle almak tercih edilir. Çünkü pi-, merkezi bir piyon daha getiriliyor. Ama burada o kadar da etkili değil gibi sanki. Burada at C dört gibi hamleler var. Gördüğünüz gibi beyazlar merkeze biraz daha baskılı kalıyor bu devam yolunda aslında. O yüzden hatta şöyle gösterelim. Çok pardon, şöyle gösterelim. Böyle bir hamleden sonra B beş belki de atı buradan kovmak tek seçenek gibi bir şey diyebiliriz. Bunu yaptığınız zaman da siz biraz sanki z-, bayağı bir zayıflık vermiş oluyorsunuz gördüğünüz gibi. O kadar da tercih edilecek bir devam yolu değil aslında. Bunun için siyahlar da kaleye altı alıyor. Daha sonra vezir C iki ile beyazlar hem kaleler arasındaki bağlantıyı sağlamak istiyor hem de vezir buradan E dört piyonunu da kur-, korumuş oluyor D dört sürüldüğünde. Vezir D yedi. Aynı şekilde be, e, siyahlar da kaleler arasındaki bağlantıyı sağlamak istiyor. Kalesini oyuna sokmak istiyor. D sekizden veya E sekizden olabilir bu güzel bir şekilde. Şimdi at F bir. Artık beyazlar yavaş yavaş atın nereye oturacağını karar verecek. Aynı zamanda da filin önünü açmış oluyor. Şimdi burada Siyahlar bu şekilde, siyahlar da beyazın atına karşılık şah kanadında kendi atını manevra etmek istiyor ama burada makine D beşin aslında oyunu eşitlediğini söylüyor. Siyahlar için burada güzel bir fırsat olabileceğini söylüyor. Oyunu eşitliyor burada. Ama at E yedi hamlesi de o kadar büyük bir kayıp değil siyahlar adına. Fil E üçten sonra aslında bu fillerin değişimini iki taraf da istiyor burada. Çünkü engellenmesi halinde çok güzel konumlar kalmayacak siyah için. Ama burada yerse siyah fili hemen oynatalım. Beyaz tempo ile atını buraya oturacak. Sanırım bunu isteme, istemediğinden dolayı atını geliyor ama kendisi kaleyle yediği için şimdi at E üçten sonra kendisi de kalesine oyuna dönmek için bir tempo kaybedecek. Yani o kadar da fazla değişen bir şey olmadı burada. Burada kale E sekiz. Niye kale E sekiz yapıldı? Durup dururken buradaki kale oynandı diye soracak olursak. Filler de değişildikten sonra şimdi burada geri alalım. Saçma bir hamle oynatalım. Belki de şu an burada beyazlar D dört sürmek isteyebilir. Nasıl oynatalım? İlk önce at F beş oynatalım. Daha sonra burada kale A sekiz gibi bir şey oynansın kaleyi dönmek için. Burada mesela D dört sürmek istiyor olabilir. Eğer değişilirse de kale tempoda kalacak. Tempo ile istenmiş olacak gördüğünüz gibi. Geri dönmek zorunda kalacak. Belki böyle bir şeyden çekinmiş olabilir. Kalesini bu kadar açık bir yer yerine daha sakin bir kare olan E sekiz karesine gelmiş, gelmek istemiş olabilir. Kale A D, kale A D bir kalesini açılma potansiyeli olan hatlara geldi beyazlar. Siyahlar da aynısını yapmak istiyor burada. Ve şah H iki. Burada bu hamlenin mantığını şöyle açıklayabiliriz belki. Burada birazdan beyazlar piyon sürüşleri yapacak ve oyunun sonunda bunlardan rahatsız olmamak için kalelerini şaha yardımcı olacak şekilde konumlandırmak istiyor olabilir ve bu şekilde kalelerinin yollarını aç-, açmış olabilir. Kale A D sekiz, G üç, demin de söylediğimiz gibi beyazlar şah kanadından bir piyon sürüşleriyle saldırmak istiyor. C altı. Burada aslında hala makine D beş gösteriyor. D beşi beğeniyor. Ama siyahlar biraz daha hazırlık yapmak istiyor buna. Şimdi C dört. Beyazlar da D beş karesinin kontrolünü sağlıyor. D beşten sonra C beş. Şimdi Madem değişmeyecektik, bu piyonu niye buraya geldik diye soracak olursak birkaç hamle sonra zaten bunun mantığını anlayacağız hep birlikte. Vezir D sekiz hamlesi biraz da bekleme hamlesi, bir de belki de şöyle olabilir mantıken. Siyahlar biraz süre sıkışmasına girmiş olabilir. Bunun için bir bekleme hamlesi de yapmış olabilir. Zaten o kadar da fazla girişken bir hamlesi yok şu anda. At F beşten sonra şimdi göreceğiniz gibi beyazlar bu piyonuyla D altı karesini desteklemiş oldu. Ve D altı karesi hiçbir piyon tarafından, siyah piyon tarafından korunmadığı için beyazlar atını buraya rahatlıkla yerleştirebilecek. Çok güzel bir at olacak burada. Vezir C yedi. Aslında belki de siyahlar A beş ile bu piyon yapısını sarsmak istiyor olabilir. Ve vezir C yedi hem şu anda çataldan kaçmış oldu. Belki ata vuracak ama bunun sonrasında kararını vermek istiyor olabilir. Hem de A beş karesinin kontrolünü sağlamış oldu. Piyonla yarım hareketi yapmak isterse. At D altı. Burada kale A altı oynanıyor. Aslında niye direkt vurulmadı? Bunu sorabiliriz kendimize. Niye mesela burada direkt bu şekilde vurulmadı? Yani biraz cevaplanması zor bir soru olabilir belki de. Burada vezir C beş güzel hamle. Ama burada siyahların tercihi kale A, kale E altı oluyor. Buradaki kaleyle vurmak istiyor sanırım. Burada A beş için siyahlar geç kaldığı, siyahların geç kaldığını fark eden beyazlar kendisi A beş sürerek burayı kilitliyor ve atı çok güzel bir şekilde sağlamlaştırmış oldu. Burada kritik bir hamle. At E sekiz aslında buradaki atı kaleyle kırmak yerine atla değişmek istiyor. Rakibine kalite fedası yapmadan, üstünlük vermeden. Belki de direkt kırmak yerine kaleye altı oynamanın sebebi bu da olabilir. Ama beyazlar buna yanaşmıyor. İlk önce kendi hazırlıklarını yapacak burada. At H dört gibi diyelim. Bu şekilde, e, atını atla değişmek istemiyor. Burada güzel bir kare oluştururum ben atım için diyor. Bunun, yani bu atı yok etmek için karşında senden bir bana bir üstünlük vermeni isteyeceğim diyor illa. Siyahlar da at B altı geri geldikten sonra beyazlar şah G iki oynuyor. Biraz da bekleme hamlesi sayılabilir belki. Burada siyahlar aslında hata denilebilecek, yanlış denilebilecek bir hamle yapıyor. At E yediden sonra beyazlar at H dört ile bu atını desteklemiş oluyor.
Burada da belki G altı akla gelebilir ama böyle bir varyantla tercih edilebilir. Her ne kadar piyon yapısı bozulsa da rakibin de şahın önünden bir piyonu eksiltmiş olduk. Bu yüzden at çarpı F beş, at çarpı F beşten sonra beyazların konumu daha iyi kalıyor kesinlikle. Şimdi burada at D altı da oturacak. Vezir D yedi, Vezir C bir. İki tarafta taşların daha güzel yerlere gelmek istiyor. Bunu yapmaya çalışıyor. Ve aslında belki de bir feda olabilir mi diye soruyor beyazlar. Ve aslında burada vezire o kadar da fazla iş yapmıyorken buradan belki de daha güzel karelere gelme fırsatı açıyor kendisine. Şah H yedi. Siyahlar da belki kalesinin desteğini istiyor olabilir. Aynı zamanda buradan gelecek fedaları da önlemiş oldu. Şahıyla piyonunu destekleyerek. H dört. Beyazlar şah kanadı saldırısına devam ediyor. Piyonlarla yürümek istiyor. Kale E sekiz. Siyahlar burada aslında belki de rakibine bir tane tempo hediye ediyor. Bu kareye artık oturacaksan otur da ben de kalitemi feda edeyim, maça böyle devam edelim. Daha fazla acı çekmeyeyim diyor olabilir belki de. Beyazlar da bir tempo önde olmanın mutluluğuyla bu kareye oturduktan sonra kaleye altı geliniyor. Buradaki tempoyu da F dört ile şah kanadından piyon sürmeye devam etmek için kullanıyor. Burada beyazlar. Aslına bakarsak burada at H beş yerine makine D beşi öneriyor. Beyazlar için de at C dört ile belki bu kareye oturabilir ileride ya da bu piyonu değişebilir. İlk önce piyon da değişilebilir diyor. Siyahlar için de bu şekilde geri almasını söylüyor. Biz maçımıza geri dönelim. Siyahlar küçük bir hata daha yapıyor burada. İleride göreceğimiz gibi bu küçük hata ileride daha büyük hatalara da sebep olacak. At H beş ile yani o kadar da fazla bir mantığı olan hamle de değil aslında. Belki de burada F E beş alındığında atın tempo, tempo ile istenmemesini istiyordur. Beyazlar da hiç o toplara girmeden direkt makinenin de gösterdiği F beş hamlesiyle kaleyi tehdit ediyor. Artık alacaksan al diyor. Siyahlar da bu şekilde değiştikten sonra Oyun bu hale geliyor ve beyazlar burada çok güzel bir hamleyle vezir C beş oynuyor. Burada gördüğünüz gibi aslında B dört piyonu istekte, bunu tutmanın çok güzel bir yolu. Eğer burada değişilirse de gördüğünüz gibi beyazların A beş ve C beş piyonları siyahların bu üç piyonunu çok güzel bir şekilde sabitlemiş durumda. Çünkü bu, bu iki piyon zaten sabit. Bu piyonu da sürecek olursanız siz bu şekilde geçerken almayla beyazlar çok güzel bir konum elde edecek. Hemen geri gelelim. Oyunda vezir çarpı C beş alınmıyor. Siyahlar vezirleri tahtada tutmak istiyor. Çünkü taşı önde olan taraf taş değişiminden her zaman karlı çıkar. Üstünlüğü daha çok belli olur. Burada beyazlar şah F üç oynuyor. Kendisi G dört oynayacak. Bunu G dörtten sonra at F, at F dört oturursa rakip şahla gelmesinden çekince duyuyor. Ve burada şah F üç oynuyor. Siyah da kale sekiz oynayıp artık E hattında kalesini kalmak istiyor. Çünkü artık piyon değişilebilir. Belki de isteği budur. Piyonları değişmektir. Burada pek mümkün değil. Çünkü kaleleri belki de değişmek zorunda kalacak siyahlar. Taş değişimi de istemediği için kale sekize geliyor. G dörtte beyaz ata saldırıyor. Geri mi döneceksin yoksa buraya mı geleceksin? Benim kampıma mı oturacaksın diyor. Siyahlar daha tehlikeli olan, daha dikkatli olunması gereken at F beş hamlesini oynuyor. Ama at F altı oynansaydı da bilgisayar beyazlar için şöyle bir plan oluşturabiliyor. Beyazlar böyle rahat oynayabilir diyor. Bu şekilde taşlarını belki şah kanadına manevra ettikten sonra G beş gibi hamlelerle siyah şaha saldırabileceğini söylüyor belki de. Biz oyunumuza dönelim tekrar. At F dörtten sonra siyahların çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü D dörtten sonra bu at biraz tehlikeye düşüyor gibi sanki. Vezir bu çaprazda kalmalı. Ama siyahlar oyundaki en büyük hatayı, hatayı yaparak oyunu kaybediyor. Burada, burada oyun bu şekilde devam ediyor. Kaleyle piyon almak yerine belki içeri sarkarım diyor siyahlar. At çarpı F dörtten so-, e, çok pardon şah çarpı F dörtten sonra hemen hamlelere devam etmeden şu şekilde bir bakalım. Burada belki vezir B sekizde bekleme hamlesi olabilirdi. Çünkü ne olursa olsun vezirin bu hatta kalmaya devam etmesi gerekiyor. Böyle alınırsa da ata destek olması gerekiyor.
Bu çok önemli siyahlar için. Burada da aslında belki de bu şekilde oyuna devam edilebilir. Beyazlar biraz kazanç elde ediyor diyebiliriz belki de bu konuma. Yani burada yapılacak pek de bir şey yok aslında. Vezir D sekizden sonra D çarpı E beş, kaleyle bu piyonu almıyor. Vezir H dörtte şah çarpı F dörtten sonra vezir H iki şah çekiyor. Şah F üç. Buradan sonrası artık beyaz için sadece teknik meselesi. Biraz da hızlı geçeceğim. Kale çarpı E beşte bu piyonu da alıyor. Siyahların da tek umudu aslında piyon çokluğunu taşları değişmeden harekete geçirebilmek. Vezir F iki. Beyazlar çok mantıklı bir şekilde vezirleri değişmek istiyor. D çarpı E dört. Ve burada şah E ikiye kaçıyor. Şah E üç de olabilir belki. Bilgisayar şah, şah E üçü de gösteriyor. Burada tabii ki anlamaz. Alınırsa vezir boşta kalıyor. Durup dururken maçı kaybediyorsunuz, kazanacağınız maçı. Şah E iki. Vezir H üçte siyahlar G dört piyonunu istiyor. Bunu kaleyle tutuyor beyazlar güzel bir şekilde. Şimdi de B dört piyonuna saldırıyor. Ve burada beyazlar güzel bir şekilde vezir değişmek istiyor. Bu piyonu da feda ediyor. Dolayısıyla bu piyonu da birazdan göreceğimiz gibi. Ama taşları aktifliğini artırıyor. Bu daha önemli şu anda. Çünkü zaten bir kale net önde. Karşısında sadece piyonlar var. Taşları aktif yaparsa ve rakip taşlarla değişebilirse kolayca bu kaleyle kazanacak oyunu. Aynı zamanda da bu piyonun ilerlemesini durduruyor. Burada da okla göstermişim. Vezir çarpı B dörtten sonra bu piyonu korumak pe-, pek mümkün değil. Çünkü iki taşla birden saldırılıyor. Beyazlar da daha dinamik bir oyunla vezire saldırıyor. Kale B bir. Siyahlar şah çekerek tempo ile ilk önce vezirini kaçıyor. Şah B ikiden, şah F ikiden sonra kaleyle bu piyonu alıyor. Aslına bakarsak burada iki piyona yedi piyon gibi gözüküyor oyun. Ama bu iki piyon ve şah belki burayı durdurabilirken beyazlar bütün taşları değiştiği zaman kalede burayı temizledikten sonra buraya yardım edecek ve kolayca beyazlar oyunu kazanacak. Siyahların tek umudu taş değişmemek. Kale B iki. İkinci yatayı kontrol ediyor. Bu tür şahlardan kaçınıyor. Şah çekmeleri yavaş yavaş yok etmek istiyor yani beyazlar burada. Vezir D beş.
Kale D iki, vezir tehdit ediyoruz. Vezir E iki ile daha belki de aktif bir konum elde ediyor siyahların veziri. Aynı zamanda da şah kanadından belki siyah karelere dalmak istiyor olabilir. Beyazlar bunu çok güzel bir şekilde şah G iki ile önlüyor. Kale C beş. Aslında burada kale D beşte eğer beyazlar alırsa iki piyonu birbirine bağlayıp bu iki piyonu da birbirine bağlı geçer yapmayı daha çok beğeniyor siyahlar. Ama bunu yapsa bile beyaza daha çok üstünlük veriyor. Makine beyazın hala kazanacağını söylüyor burada. Bu şekilde bu piyon durdurulabilir mesela, ilerlemesi durdurulabilir basit bir şekilde. Ama siyahlar kale C beş oynuyor. Şimdi vezir D dört ile beyazlar vezirleri kesmek istiyor. Büyük ölçüde rahatlayacak. Galibiyete büyük ölçüde yaklaşacak. Daha çok yaklaşmış olacak. Beyazlar içeri girme çabalarına vezir F dört'e devam ediyor. Ve aynı zamanda burada bunu da söylemeden geçmeyelim. Bu kalenin korumasından ayrılırken aslında vezir bu kaleyi yediğinde buradaki kaleyi de kendisi yemiş oluyor. Birer kare kesmeyi başarıyor burada beyazlar. Veziri değişmesen bile birer kare kale keseceğiz diyor. Çünkü burada o kadar güzel koruma yolları da yok aslında. Çünkü bu hamle mesela çok pasif kalıyor. Kalemizi de aktifleştirebiliyoruz beyazlar adına. Gördüğünüz gibi çok pasif kalıyor. Siyahlar biraz da içeri girme umuduyla vezir D iki şah. Yine vezir değişerek şahı kapatıyor beyazlar. Vezir G beş. Vezir E iki ile G dört piyonumuzu tutuyoruz. E üç. Şah B üç piyona saldırıyor. Basitçe. Piyonu kazanmayı tehdit ediyor. Burada vezir H dörtten sonra vezir çarpı E üç. Yani vezir H dördün de aslında çok güzel mantığı yok. Zaten mantığı yok. Çünkü burada piyon alındığı zaman vezirler değiş, yani vezirlerin değişimi tehdit edilmiş olacak. Orada kaçmak yerine şimdi kaçayım diyor belki de. Vezir çarpı E üçten sonra F altı ile son hatasını da yapıyor diyebiliriz. Çünkü buraya kaçma yolunu kapattı. Artık vezir değişimi kaçınılmaz bir hale geliyor. Gördüğünüz gibi buradan sonra da bu şekilde. Siyahlar veziri değişmek zorunda artık. Çünkü H dörde gelirse vezir kaleye karşı düşmüş olacak. Ya da şöyle diyelim. Buraya kaçtıktan sonra zorunlu vezir değişimi. Buradan sonrası sadece teknik işi. Buradan sonra Buradan sonra siyahlar oyunu terk ediyor. Wang Hao oyunu terk ediyor. Domínguez Perez güzel bir galibiyet almış oluyor İtalyan açılışında beyazlarla. İzlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın, hepinize kolay gelsin.